Merhaba sevgili Habertürk nokta com izleyicileri. Bu hafta gökyüzü duygusal hassasiyetleri artırırken net karar almayı da zorunlu kılıyor. on yedi Ocak itibariyle ilişkilerde de özgür ve mesafeli olurken haftanın sonunda gerçekleşecek Oğlak Yeni Ayı hayatımızda ciddiye aldığımız alanları önümüze getirebilir. Peki on iki on sekiz Ocak haftasında burçları neler bekliyor? Hadi gelin bakalım. Sevgili koçlar, ilişkilerde daha bağımsız hareket etme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yeni ay kariyer hedeflerinizle ilgili net ve kalıcı bir karar almanızı sağlıyor. Sevgili boğalar, duygularınızı kontrol etmek isteyebilir, mesafe tercih edebilirsiniz. Yeni ay hayat yönünüzle ilgili daha gerçekçi ve sağlam bir plan kurmanıza yardımcı oluyor. Sevgili ikizler burçları, sosyal çevrenizle iletişiminiz hızlanıyor. Yeni ay gelecek planlarınızda daha ciddi ve sürdürülebilir hale getiriyor. Sevgili yengeçler, ilişkilerde sınırlar ve özgürlük teması daha fazla gündeme geliyor. Yeni ay ortaklıklar ve ikili bağlar konusunda netleşmenizi sağlıyor. Sevgili aslanlar, ikili ilişkilerde alışılmışın dışında yaklaşımlarınız dikkat çekiyor. Yeni ay iş ve sorumluluk alanında yeni bir başlangıç yapmanıza destek oluyor. Sevgili başaklar, günlük düzeninizde daha pratik ve mesafeli bir tavır benimseyebilirsiniz. Yeni ay hem iş hem de özel hayatta kontrolü elinize almanızı sağlıyor. Sevgili teraziler, aşk ve sosyal ilişkilerde daha özgür hissetmek isteyebilirsiniz. Yeni ay kalbinizi gerçekten güven veren bağlara yönlendiriyor. Sevgili akrepler, aile ve özel yaşamda duygusal mesafeler oluşabilir. Yeni ay düşünce yapınızı ve iletişim biçiminizi daha net hale getiriyor. Sevgili yaylar, iletişim, flört veya sosyal temaslar hız kazanıyor. Yeni ay maddi konularda daha sağlam ve uzun vadeli kararlar almanızı sağlıyor. Sevgili oğlaklar, değerlerinizi ve ilişkilerdeki beklentilerinizi sorgulayabilirsiniz. Burcunuzdaki yeni ay hayatınızda güçlü ve kalıcı bir başlangıç yapmanıza destek olabilir. Sevgili kovalar, çekiciliğiniz ve sosyal görünürlüğünüz artıyor. Yeni ay iç dünyanızda yük olan bir konuyu kapatmanıza yardımcı oluyor. Sevgili balıklar, ilişkilerde daha içe dönük ve gözlemci olabilirsiniz. Yeni ayla hedefleriniz daha planlı hale getirebilirsiniz. Herkese huzurlu ve sağlıklı bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.